Merhabalar, Göksel'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çok güzel limonlu kek yapacağız. Çok da kolay, basit bir tarifimiz var. Bunun için iki tane yumurtayı kabımıza aldık ve bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerimiz var. Bunu da yumurtamızın üzerine ilave edip bunu güzelce bir çırpalım. Hatta bu arada vanilin de ekleyelim. Güzelce çırpalım. İsterseniz pudra şekeriniz yoksa normal şekerle de yapabilirsiniz. O zaman bir su bardağı şeker kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii damak zevkinize göre onu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şimdi artık sıvılarımızın ilavesini yapalım. Yarım su bardağı kadar sıvı yağım var. Bunun ilavesini yapıyorum. Bir su bardağı sütüm var. Onu da ilavesini yapalım. Bunları da şöyle bir karıştıralım. Bir tane limonun kabuğunu rendeledim. Gördüğünüz gibi onun da ilavesini yapalım hep birlikte. Şöyle bunu da karıştıralım. Yaklaşık iki su, bir buçuk su bardağı, iki yüz mililitrelik bardağım, bir buçuk su bardağı un kullanacağım. Hemen kabartma tozunu da ilavesini yapalım. Bir paket kabartma tozumuz var. Ve iki çorba kaşığı kadar da mısır nişastası ilavesi yapacağım bunu. Hemen onu da şöyle ilavesini yapalım. Ben limonlu kek yaptığım için bir miktarda zerdeçal ilavesi yapacağım. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve hepsini güzelce karıştıralım. Hamurumuzu güzelce karıştırdık. Tepsimizin altını tereyağı ile yağladım. Üzerine un serptim. Şimdi artık kek hamurumuzu kek kalıbımıza dökelim.
Kekimizi yerleştirdik, hamurunu kabımızın içine. Şimdi şöyle iyice bir otursun. yüz seksen derece ısıttığımız fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişme süresi olacak ama bunu kendi fırınınıza göre ayarlayın. Ee, pişme süresini kontrollü olarak, e, sizler yapın. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Kekimiz, e, pişti. Yaklaşık otuz beş dakikada pişirdim ama gene fırınınızın sıcaklık derecesine göre lütfen kontrollü pişirin. Deneyecek olan arkadaşlar için söylüyorum. Mis gibi limon kokusu var burada şu anda. Harika bir kek oldu. Çok da kolay ve çabuk yaptık gördüğünüz gibi. Tadı da muhteşem oluyor. Biraz soğumasını, e, bekleyeceğiz. Daha sonra kabımıza alacağız. Gördüğünüz gibi harika oldu. Ben üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim biraz. Sizler isterseniz süslemeyebilirsiniz. Bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ama pudra şekeri çok yakışıyor. Harika bir limonlu kekimiz var. Ben biraz sabırsızlandım, soğumadan kestim. Ama muhteşem bir kek olmuş, harika. Umarım sizler de denersiniz, ikram edersiniz konuklarınıza. Harika oldular. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Ee, umarım sizler de beğenirsiniz. Bu arada Göksel'in kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.